Dünyanın en cesur 5 köpeği. 5 numara Doberman, Almanya. Kendine has duruşu ile cesur ve en zeki köpeklerden biridir. Tehdit olduğunda korkmadan cevap verir. 4 numara Dogo Argentino, Arjantin. Avcı ruhlu, kendine özgüveni çok yüksek, alanını ve sahibini sonuna kadar korur. 3 numara Pitbull, Amerika. Sürekli ciddi, doğuştan agresif. Tehdit sezerlerse hiç korkmadan harekete geçerler. 2 numara Alabay, Türkmenistan. Dağlarda ayı ve kurtlara karşı cesurca sürüsünü korur. Çok güçlü, iri ve korkusuzdur. 1 numaraya geçmeden önce sen de köpekleri seviyorsan şimdi videoyu beğen ve abone ol lütfen. 1 numara Sivas Kangal, Türkiye. Sahibini ve sürüsünü canı pahasına korur. Çok sadık, korkusuz ve tüm köpeklerin içinde 743 psi ile ısırma kuvveti en güçlü çeneye sahip köpektir. Peki sen hangi cesur köpeğe sahip olmak istersin? Yorumlarda belirtin lütfen.